Herkese merhaba arkadaşlar. Gitti sonunda ya, neyse. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Dışarıdan bir ambulans geçti, o yüzden bunu yaptım. Dün topluluklara attığım hikayeden anlayabilirsiniz. Bugün saat on yedi sıfırda bu video yayında olacak. Ev notlarıma baktım. Bu arada bugün on iki Kasım Cumartesi. Bakın saat sabahın dokuz kırk üçü. Sırf şu an bir video yükleniyor, o da vlog. O yetişmeyecek. Büyük ihtimal onu sileceğim. Sırf on yedi sıfır ama onun yetişmesi için sabah saat dokuz kırk üçte çekiyorum. Biraz agresif olabilirim. Neyse. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hatta size bir daha göstereyim. on iki Kasım Cumartesi. Neyse şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi ilk ilk olarak e-okulu açmıyorum. Ee, e, arkadaşlar şimdi ben sekizinci sınıfım ve e, birinci yazılılarım tamamen hepsini oldum. Bir matematik uygulamalarına olmadım. Ben gitmemiştim. Raporluydum. Midem bulanıyordu. Neyse. Sıkıntı yok. Neyse. Ee, biliyorsunuz ki ara tatil geldi. Bir haftacık sadece. Neyse. Ve biliyorsunuz ki bu Ayşe geldi. Kardeşim geldi. Evet arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi geldim tekrardan, neyse. Nerede kalmıştık bilmiyorum. Biliyorsunuz ki e, bu seneden itibaren artık toplam dört hafta tatilimiz oluyor. Yani yıl sonuna kadar. Ve ilk hafta tatilimiz gerçekleşti. Birinci dönemin yarısını tamamladık arkadaşlar. <laughs> Neyse şimdi bu arada bu benim telefonum değil. Benim telefonum çekiyor şu an. Bu annemin telefonu. Ve bakacağız. Bu arada e, beden eğitimi falan onlar yok. Mesela e, cuma günü arkadaşlar e, iki yazılı yaptık. Matematik ve din kültürü. Ve onlar büyük ihtimal ve büyük ihtimal açıklanmamıştır. Ben size açıklandığı zaman topluluklara yine yapacağım. E, açıklandığı zaman size onu göstereceğim. Neyse şimdi başlıyoruz. Yani çoğu açıklanmadı arkadaşlar. Ve bu sene ben yedinci sınıf ve sekizinci sınıf acayip zordu bizim okul için. Belki sizin için öyle değildir bilmiyorum ama e, yedinci sınıf daha da zordu ama. Arkadaşlar ben bu sene çoğunlukla yoktum. Neden biliyor musunuz? Çünkü özel bir sebepler oldu. Ben onu anlatmak istemiyorum şu an. Neyse e, onu ben bir ara anlatırım. Neyse. Bizim bir taşınma işimiz var da taşınacağız. Neyse e, sıkıntı yok. Onu sonra anlatırım ben. Neyse o yüzden yoktum yani. Annem dedi de ben düşük aldığımı söylüyorum anneme. İyi sen yine iyi yaptın yoktun dedi. Çünkü hemen giriyoruz arkadaşlar bu arada.
E, bu arada ekrana yansıtamıyorum. Özür dilerim, özür dilerim. Edit yapamıyorum. Edit yapabiliyorum da ekrana şöyle yansıyor ya arkadaşlar. Hemen giriyoruz bu arada. Google'da şu an. <coughs> Evet, Cool Map. Bakın giriyoruz. Veli sistem girişi. Bunu ben kendim gireceğim. Buraya bir bakmayın lütfen. <coughs> İnsanın kendi T C'sini bilmek çok güzel bir his. Doğum yılını falan bilmek. Çünkü bakın hemen girebiliyorum yani. Bu arada ben Mart ayında doğdum. Siz hangi ayda doğdunuz söylemeyi unutmayın. Ay. Bir dakika. Girdik. Şu an not bilgisine geldik arkadaşlar. Bakın Umut Efe Koç sekiz. Ay fotoğrafımı göstermeyeceğim. En son göstereceğim. Çünkü çok salakça bir fotoğrafım var. Bakar mısın? Umut Efe Koç sekizinci sınıf. Şimdi e, e, arkadaşlar toplamda beş tane sınav açıklanmış daha. Evet, yabancı dil elli almışım arkadaşlar. Performansıma da yüz vermiş. Neden elli aldığımı bilmiyorum. Sınav acayip zordu arkadaşlar. Çünkü bizim hocalarımız biraz böyle sıkı. elli almışım niyeyse. Hoca daha puan verecek ama bilmiyorum. Kötü almışım bakın hatta. Şöyle. İnkılap tarihi ve Atatürkçülük. Bence bundan gayet iyi aldım arkadaşlar. Çünkü bu hoca da söyledi zaten. Ben kabul ettim. Ee, ben kabul ediyorum dedi. Acayip zordu. L G S soruları vardı arkadaşlar. Yeni nesilde hepsi. Ve yetmiş almışım bundan da arkadaşlar. Bakın, bakın isterseniz. Sıra geldik seçmeli hukuk ve adalet, yani demokrasi dersine arkadaşlar. Demokrasi dersinden de bayağı iyi almışım yani. Demokrasi dersinin cevaplarını verdi tüm sınıfa hoca. Ama fakat ben cevaplarını tahtaya yazdım ve ben ondan bile almadım. Yani hiç cevap almadım. Neyse. Seçmeli hukuk ve adalettense yüz aldım. Yani demokrasiden. Seçmeli bilim uygulamaları. Yani fen dersinin bir tane daha seçmeli olanı ve bilim dersi. Bunlara ben gayet iyi aldım. Bu inkılap, inkılap kadar zordu arkadaşlar ve yetmiş beş almışım. Performansıma da yüz vermiş hocam. Bence gayet iyi arkadaşlar.
Evet. Ee, geldik en kötü en kötülerine geldik. Bu arada ben geçen sene fenden çok ilerliyordum. Mesela e, hoca diyordu ki e, bu sene kötü oldu bilmiyorum. Hoca diyordu ki e, soru getirenlere ben soru getirenlere e, artı vereceğim. Ve ben ve ben haftada falan sekiz yüz soru falan getiriyordum arkadaşlar. O kadar iyi olmuştum ama biraz düştü. Hem de diplere düştü söyleyebilirim. Fen bilimlerinde altmış iki almışım. Performansıma da yüz vermiş arkadaşlar. Buna çok üzüldüm arkadaşlar ya. Acayip üzüldüm. Evet, bu kadardı şu an. Şimdi size başka şeyler de paylaşmak istiyorum. O yüzden bir dakika. Okuduğu kitaplar ne? Okuduğu kitaplara girmeyeceğim. Bu arada şeye gireceğim. Aha, bir dakika. Aldığı belgelere geliyoruz şimdi arkadaşlar. Dördüncü sınıf iki bin on sekiz iki bin on dokuz birinci dönem teşekkür belgesi. Nasıl aldıysam bilmiyorum. Neyse. Ee, dördüncü sınıf ikinci dönem tak-, takdirname almışım arkadaşlar. Beşinci sınıf iki bin on dokuz iki bin yirmi birinci dönem takdirname belgesi almışım. Beşinci sınıf iki bin on dokuz iki bin yirmi ikinci dönem takdir, takdirname almışım yine arkadaşlar. Altıncı sınıf iki bin yirmi iki bin yirmi bir birinci dönem takdirname almışım arkadaşlar yine. Altıncı sınıf iki bin yirmi iki bin yirmi bir ikinci dönem takdirname almışım. Altıncı sınıfı saymıyoruz arkadaşlar çünkü altıncı sınıf, e, online dersten geçtiği için hoca herkese yüz vermiş. Bunu kendi şeyle söyledi. Yedinci sınıf iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki teşekkür belgesi birinci dönem. İkinci dönemde öyle teşekkür belgesi almışım. Bu sene de teşekkür alacağım arkadaşlar, haberiniz olsun ya. Hani. Yıl sonu notlarına geliyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Ee, lise, lise, e, sınavla giremiyorsunuz ya, bir de puanla girebilirsiniz. Hoca öyle dedi. Ee, şöyle bir şey var. altı, yedi ve sekizinci sınıfların puanını alıyormuş, üçe bölüyormuş. Ee, bizim hoca da altı ve yediyi aldı, ikiye böldü. Yani, e, yüz seksen ve üstü Fen Lisesi, yüz elli yüz seksen Anadolu Lisesi, gerisi hiçbir şey. Ben de dördüncü sınıf iki bin on sekiz iki bin on dokuz seksen altı almışım. beşinci sınıf doksan bir nokta iki almışım. altıncı sınıf doksan dokuz nokta kırk dört almışım. Ee, yedinci sınıfta seksen almışım. Yani, yani ben yüz yetmiş dokuz alıyorum arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz ise e, dur, Anadolu Lisesi oldu. Yani bir puan daha olsaydı Fen Lisesi olacaktım. Neyse, sıkıntı yok.
Haftalık ders programımızı anlatalım. Yeter bu kadar sonunda. Ee, Pazartesi günü din, din, yabancı dil, yabancı dil, seçmeli ders, Türkçe, Türkçe var arkadaşlar. Bizim okul saatimiz sekiz onda başlıyor, sekiz elli. Ee, ve ilk teneffüs yirmi dakika oluyor. Çünkü daha çok yemek yiyebilmeleri için. Öğle arası on iki yirmide giriyor, on üç onda giriyoruz, on dört, on dört kırk değil on dört otuzda da çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, Salı günü e, görsel sanatlar, matematik, matematik, rehberlik, e, Güzide hoca, ay yabancı dil, yabancı dil, matematik, Türkçe, Türkçe, fen bilimleri, fen bilimleri, müzik, Almanca, matematik, matematik, Almanca, teknoloji, teknoloji, inkılap, inkılap tarihi, e, Almanca, Almanca, fen bilimleri, fen bilimleri, Türkçe, Türkçe, beden ve beden. E, bu arada beden dersini sevenler var mı? Ben beden dersini hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Beden dersinde ne yapacağız? Gidin evde oturun yani. Neyse, bu video yüklenene kadar saat on yedi sıfır sıfır olacak. O yüzden on yedi sıfır sıfırda bu videoyu izlemeyi ve mutlaka beğenmeyi unutmayın. E, atabilirsem ilk gösterimi atacağım fakat o atamayacağım herhalde, bilmiyorum. Neyse, video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.